Herkese merhaba sevgili dostlarım. 25 Şubat İzmir Şirinyer Hipodromu'ndan 6 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gece yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve bizler yine bu videomuzda ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Tabii ki sizler de kuponlarınızı eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır ve bizler de elimizden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışacağız ve ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım. Geçiyorum birinci koşu itibariyle handikap 16 mücadele. Dişi Arap atlarına mahsus 1600 metre kum pistteki mücadelede ilk şanslı safkan olarak hatta alternatif tek önereceğim. Son yarışını aldırış etmediğimiz 3 numaralı Porsuk Kızı 56 gibi kiloyla da start alıyor. Uygun da bir kilosu var. Bu tip mesafelere iyi koşabilen bir safkan. İlk şanslı safkan. Rakip arayanlar, güvenemeyenler 4 numaralı Küşi yine 54,5 kiloyla start alıyor. Daha sonrasında 6 numaralı Esmer Göz yine 51 gibi kiloyla start almasıyla birlikte ve istikrarlı yarışlarıyla 3. şanslı safkan konumunda ve çizgi çekip koşunun bombasını ekürlerden bekleyebilirsiniz. 9 numaralı Cihan'ın Gülü ise yine Cemal Paso ile sürprize aday isimlerinden. Sıralamamız 3 numaralı Porsuk Kızı'ndan çok çok iyi bir yarış bekliyorum. Rakip hanesinde ise 4 ve 6 numaralı safkanlar çizgi çekip 9 numaralı Cihan'ın Gülü'nden de değerlendirme alabilirsiniz. Günün ikinci koşusuna baktığımızda 4 yukarı İngilizlerin 2200 metre kum pistte buluştu. Bu mücadelede yine 4 numaralı Brentwood Nevzat Avcı ile buluştu. Son yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. 4 numaralı Brentwood yine ilk şanslı safkan. Rakip hanesinde ise 2 numaralı Billy Kid Muhammed Mir Bilgin idaresinde start alacak olan bir diğer istikrarlı yarışlarıyla adından söz ettirebilecek kapasitede. Bu iki safkanın dışına çıkacaksa eğer koşu, ben koşunun karışacağını belirtmek isterim. 6 numaralı Sofyalı ve 5 numaralı Adahan yine bomba yapmaya aday isimlerden olduğunu belirtmek isterim sevgili dostlarımız. Sıralamamız 4, 2, çizgi 6 ve 5 numaralı safkanlar değerlendirmeye alınabilir. Günün 3. koşusu handikap 14 1400 metre kum pistteki mücadelede yine bu koşuda 3 numaralı kupa onlusunu önereceğim. Yine startla birlikte alacağı liderliği fotoya kadar taşıyabilir. Rakip hanesinde ise 5 numaralı Maybe Bor yine onu viraj dönülürken rahatsız edecektir ve bu iki atın mücadelesinde en dış kulvardan ben sürprizi bekledim. Bosporus orijinini 4 numaralı Heart of Space oldu Mertcan Çelik'le. Yine 3 numaralı kupa onlusu 1-2 adım önde olmuş olsa da rakip hanesinde 5 numaralı Maybe More ve 4 numaralı Heart of Space ihmal edilmeyecek bir diğer safkanlar. Dördüncü koşuya baktığımızda kısa vade 6 1200 metre kum pistteki sürat koşusunda ben bu koşuda alternatif bir banko önereceğim. O da 3 numaralı Aksakallı olacaktır. Kadir Tokaçoğlu idaresinde start alacak olan bu safkan startla birlikte liderliğini fotoya kadar taşıyabilir. Rakip arayanlar, güvenemeyenler müthiş formda olan yine 1 numaralı Gurme 3 numaralı Aksakallı'nın en yakın rakibi olacaktır. Hatta 7 numaralı Best Friend yine sprinti ile ihmal edilmemeli. Hatta yeriniz varsa 4 numaralı Değirmen Derebeyi'nden de ters bir yarış gelebilir diyorum. 3 numaralı Aksakallı'dan çok çok iyi bir yarış bekliyorum. 1-7 numaralı safkanlar en yakın rakipleri olacaktır. Çizgi çekip 4 numaralı Değirmen Derebeyi'ni de değerlendirme alabilirsiniz.
Günün maiden koşusu 1900 metre kum pistte yine zaman zaman birbirleriyle koşmuş safkanlar bu koşuda start alıyor sevgili dostlarımız. 1 numaralı Big Winner'ı alternatif banko önereceğim sevgili dostlarımız. Yine Erhan Aktuğ ile start alacak olan bu safkan son iki yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. Bu tip mesafede de kendini bu koşusunda kanıtlamak isteyecektir. Rakip hanesinde ise 3 numaralı Can Kral Muhammed Mir Bilgin idaresinde bir diğer koşunun rövanş koşusu olmasıyla birlikte en yakın rakibi olacaktır. Hatta 10 numaralı TD Woman ise Cemal Paso ile ihmal edilmeyecek 52 gibi kiloyla start almasıyla birlikte 3. son kez şanslı safkan konumunda. Sıralamamız 1 numaralı Big Winner'dan çok çok iyi bir yarış bekliyorum. Rakip hanesinde 3 ve 10 numaralı safkanlar değerlendirmeye alınabilir. Günün kapanış mücadelesi 4 yaş Arapların 1200 metre yine sürat koşusu olmasıyla birlikte ben bu koşuda beyaz bayrak ayna yarışı yapmasını bekledim ve dışındaki rakiplerine direnip koşuyu kazanmasını bekledim. 2 numaralı Oğlum Mutlu'nun startla birlikte aldığı liderliği fotoya kadar uzanmasını bekliyoruz ve 2 numaralı Oğlum Mutlu'yu bugün günün bankosu olarak değerlendirdik sevgili dostlarımız. 2 numaralı Oğlum Mutlu bizde geçilmez. Bugün için İzmir Şirinyer Altılı Ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, bol şans.